Şimdi sakatata eskiden beridir bir rağbet var ama artık Konya'da sakatat artık bir kültür olmaya başladı. İnsanlar buradan geçerken kulağını, gözünü ve burnunu kapatarak geçerdi çoğu zaman burada. Ama artık sakatat bir kültür olmaya başladı. Yeni nesil sakatatı tanımaya başladı. Bilhassa kokoreç, işte hem kelledir, paçadır biliyorsunuz doktorların tavsiyesi üzerine kelle paça çorbası biraz daha fazla yükselmeye başladı. İnsanlar yemeye başladı ve bu da bir kültür haline geldi. Eskiden kebap ve fırın, etletmek fırınıydı. Şimdi sakatat da olmaya başladı diyebilirim yani. Fiyatlar son zamanlarda yine artış biliyorsunuz. Türkiye'de hiçbir şey yerinde durmuyor.
Sayalım böyle efendim isterseniz.
Yani sayalım. İşte eskiden dana paça diye bir şey yoktu. Yeni dana paçalarımız olmaya başladı. Bu dana paçası şu anda 50 lira tanesi. Kuzu paçası 8 lira. İşkembe 40 lira. Bu zıpkın diyoruz. Bu zıpkın dananın kuyruğudur. Bunu çoğu insan bilmez bunu. Bu dana kuyruğu kesilerek böyle yerleri vardır, kesilir. Kuru fasulyenin içine, nohutun içine çok güzel bir yemek olur bu. Bu mesela kesilmiş hali bu da. Bu da böyle bu şekilde kesilmiş hali. Bu zıpkın 140 bin lira. İşte bu kokoreçi biliyorsunuz zaten. Dana yüreği 100 lira. Böbrek 80 lira. Dana ciğeri 180 lira. Bunlar da ara eti. Bu ara etinin mesela bir kısmı bize gelir, bir kısmı kasaba gider. Kasapta atıyorum et fiyatındadır ama sakatatçı olunca, sakatat fiyatları, sakatatçı olunca sakatatta bir yarı fiyatına düşer. Yani bu da 250 lira civarlarında satılıyor. Ve inanın çok da rağbet var. İşte dana dalağı var orada. İşte akciğer var. Dana akciğeri. Bunu genellikle kedi payı olarak kullanılıyor bu genellikle. Arz ve talep üzerinedir bu. Ne kadar talep olursa o kadar da arz olur. Biliyorsunuz Konya'da, Türkiye genelinde kesimler et fiyatları yükseliyor ve yükselmeye de devam edecek. Nasıl devam edecek? Yem fiyatları yükseldikçe haliyle dana fiyatları da yükselecek, kuzu fiyatları da yükselecek.
Ve haliyle sizin işiniz yansıyacak bunlar.
Tabii yani bu da bizim işimize yansıyacak. Kar amaçlarımız düşecek. Yani şu anda eskisi gibi kar yok zaten. Hiçbir esnaf ben kar ediyorum diyemez. Hani bu piyasanın kötü olduğu anlamına gelir. Piyasanın kötü olduğu anlamına gelir. Tabii artık bu süreç nasıl devam eder? İşte mazot fiyatları arttıkça sadece sakatat değil, sadece et değil, bu tüm Türkiye'ye yansır.